Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gideceğiz. Türk askerinin Azerbaycan'daki görev süresinin uzatılmasına ilişkin, Cumhurbaşkanlığı tezkeresine ilişkin kanun teklifi meclise geliyor. Detayları alacağız şimdi, hemen Ankara'ya uzanalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizi çok deneyimli bir isim bekliyor. Tülay Ağaoğlu, kolaylıklar dileyelim. Yine bir tezkere görüşmesi gerçekleşecek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. E, partilerin tavrı hep konuşulur bu anlamda. Nasıl bir tablo ortaya çıkacak bu tezkere ile ilgili süreçte? Paylaşır mısınız lütfen Tülay Ağaoğlu?
Haktan Uysal, yine bir tezkere geliyor. Önümüzdeki hafta görüşülecek. Yine merak ediliyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı bu tezkereye ilişkinde. Geçen yıl bir yıl süreyle uzatılmış, bir yıl süreyle getirilmişti bu tezkere ve tüm H D P dışındaki tüm partiler evet vermişlerdi bu tezkereye. Şimdi bu bu önümüzdeki hafta görüşülecek olan tezkereye nasıl bir tavır sergileyecek partiler? E, kuşkusuz AK Parti, M H P ve İYİ Parti evet oyu verecek ama C H P ne yapacak? Çünkü Suriye Irak tezkeresine hayır oyu vermişti e, C H P. H D P ile aynı yönde tavır sergilemişti. Yine aynı yönde bir tavır mı sergileyecek H D P ile, yoksa evet oyu mu verecek? Tabii bu merak konusu. Bir açıklama yaptı AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan ve e, Bu, bu tip konuların polemiğin dışında olması gerektiğini, siyasi polemiğin dışında olması gerektiğini belirtti ve Azerbaycan tezkeresinin de bu konulardan biri olduğunu söyledi. İsteriz ki tüm partilerimiz istisnasız tezkerenin yanında yer alsınlar dedi. Tezkerede Türkiye ile Azerbaycan arasında stratejik ortaklık, karşılıklı yardım anlaşması hükümlerinden kaynaklanan taahhütlerin yerine getirilmesi, ateşkesin tesisi, ihlallerin önlenmesi, bölgede barış ve istikrarın sağlanması, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ortak merkezin görevlerinin ifa, ifası yönünde hareket etmesi için yabancı ülkelere gönderilmesi için bir yıl süreyle daha e, izin istenecek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden. Önümüzdeki haftanın konularından bir tanesi de bu olacak. Haktan Uysal.